Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizden gelen sorular 11 videosuyla karşınızdayım. Kanala gelen soruları toparladım. Sizlere bu soruların yanıtlarını vermeye çalışacağım. Bu soruların yanıtları kanala soru sormayan öğrencileri de ilgilendirecektir arkadaşlar. Videoyu takip edin. Kanala abone olun arkadaşlar. Aynı zamanda kanalı güçlendirirseniz çok memnun oluruz. Şimdi sorulardan birisi. Mahmut Tuncer sormuş. Hocam son zamanlarda hiç ders çalışmıyorum. Elimde hep cep telefonu, sınavlar olmayacak. Kendimi hep saldım. Ne yapmalıyım? Şimdi hani diyorsunuz ya, hocam bir anda Eylül kararı gelseydi ne kadar güzel olurdu. İşte biz de rahatlardık. Ben de size her zaman dedim ki burada, çocuklar Eylül kararı verilirse direkt olarak uzaktan eğitimin hiçbir amacı kalmaz. Öğrencilerin çoğu yaz tatili rehavetine girer. Bakın Bakan Bey açıkladı. Sayın Ziya Selçuk dedi ki ilk dönem karne notlarıyla herkes sınıf geçti. Birçok öğrencide bu rehavet var. Bu rehavet Mahmut'ta da oluşmuş. NASA sınıf geçtim. Ders çalışmaya gerek yok diyor. Şu anda belki bu rehavet kendisini mutlu ediyor olabilir Mahmut'u ama ileriki senelerde üzerinde büyük bir yük bindiriyorsun Mahmut. Buradan sana bunu söyleyeyim. Elimde hep cep telefonu var diyorsun. Şimdi arkadaşlar cep telefonunda nereye bakıyorsunuz? Yani cep telefonunda ya YouTube'a giriyorsunuz, komik videolar seyrediyorsunuz, ya YouTuber'ları takip ediyorsunuz, ya Instagram'a bakıyorsunuz. İnsanlar nerede, nasıl, ne yapıyor, nasıl geziyor, nasıl eğleniyor. Aynı özellikleri Facebook'ta da yapıyorsunuz. Şimdi sorun başkalarının nerede olduğunu görmek değil Mahmut. Sorun senin ileride kendini nerede görmek istediğinde. Bence başkalarına odaklanacağına, hayallerini düşünerek kendini seyredebilirsen, ilerideki hayatını seyredebilirsen, masaya da oturduğun takdirde bu işin üstesinden geleceğini söyleyebilirim. Şimdi Kesink adlı bir öğrencimiz şunu söylemiş. Hocam 9. sınıfım. Şu an sınava hazırlanmak istiyorum. Nasıl bir program yapmalıyım? Öncelikle 9, 10, 11, 12 sizin TYT ve AYT konularınız. Bu uzun bir maraton arkadaşlar. Şu anda tabii ki sınava hazırlık için önemli işler yapmanız gereken bir dönemdesiniz. 9. sınıf olsanız dahi. Ama burada kilometre hızını da ayarlamak lazım. Yani 9. sınıfta 100 kilometre, 120 kilometre hızla gitmenin de bir gereği yok. Çünkü son dönemlere geldiğinizde, 11-12'ye geçtiğinizde bir sıkıntıya düşebilirsiniz. Çabuk yorulabilirsiniz. Erken pes edebilirsiniz. Bu duruma gelmemek için Kesink adlı öğrencimize şunu söylüyorum.
Bu 4 ay içerisinde Eylül ayına kadar, okullar açılıncaya kadar eğer 9. sınıfın kazanımlarını bütün dersler bazında en iyi şekilde öğrenirsen ve yazın 10. sınıfın derslerinden ikişer üçer tane üniteyi bitirebilirsen bu senin için yeterli olacaktır. Bunu sağladığın takdirde doğru yolda olacağına inanıyorum. Şimdi Rüzgar adlı arkadaşımız, Selami Filiz adlı arkadaşımız, Zühtü Filiz adlı arkadaşımız ve Ceren Budak adlı arkadaşımız şunu soruyorlar. Bunların ortak özelliği 10. sınıflar. 10. sınıftan 11'e geçecekler. TYT'yi mi bitirelim, 11. sınıftan mı yol alalım diyorlar. Şimdi arkadaşlar, 11. sınıf sizin için bir gelecek. Yani bu geleceğin hazırlanabilmeniz için bu geleceğe bir vaktiniz var. Ama 9 ve 10. sınıf sizin için bir geçmiş. Eğer geçmişiniz çok sağlamsa, 9 ve 10'dan hiçbir sıkıntım yok diyorsanız, ben şu anda TYT sınavına hazırım hocam diyorsanız, tabii ki 11'den yol alın ama şu durumda hiçbir öğrencinin kolay kolay bunu söyleyeceğini düşünmüyorum ben. Bu 4 ay içerisinde mutlaka bu öğrencilerimize benim tavsiyem şu: bir kere 9'un ve 10'un derslerini en iyi şekilde 4 ayda bitirmeniz arkadaşlar. 11. sınıfa başladığınız zaman şu psikolojiyle başlayın. TYT'yi bitirdim. 11'i de 11'de halledeceğim. Böylece sınav zamanı sadece 12'lerin konuları kalacak ki bunu da başarmak benim için çok kolay olacak. Siz eğer 11'e geçtiğinizde TYT'ye hazır hissederseniz kendinizi ve TYT sınavlarına haftada 2 defa girerseniz, başka yerde de girebilirsiniz. Evde kendinizi TYT sınavı da yapabilirsiniz. Okulunuzdaki TYT sınavlarına da girebilirsiniz. Siz doğru yoldasınız demektir. Benim size tavsiyem bu yaz 9 ile 10'u yani TYT'nin konularını bitirin. 11'i de en iyi şekilde 11'de halledin. Burada Ceren Budak şunu söylüyor. Diyor ki hocam 2022 tayfası ile ilgili kimse video çekmiyor. Sayısal seçeceğim, mühendis olmak istiyorum diyor. Özellikle bunu söylemesi çok memnun edici. Şu andan hedefini ortaya koyması. Bu tür konularda YouTube'dan video araması da çok güzel bir şey. Aslında arkadaşınız altyapı istiyor. Yani neden altyapıya önem verilmiyor? Şimdi arkadaşlar aslında arkadaşınız haklı. Yani diyor ki bizleri de düşünerek video çekilse diyor çok iyi olur. Bu kanalda ben Temmuz'un 1'inden itibaren çalışan öğrencilerle video çekimlerine başlayacağım. Yani şunu söyleyeceğim. 9. sınıf öğrencilerine, 10, 11, 12 mezun kardeşlerimize ve 8. sınıf LGS'ye hazırlanan öğrencilerimize Mutlaka haftalık ne yapmaları gerektiği konusunda dilim döndüğünce bir şeyler söylemeye çalışacağım. Burada Ceren Budak tabii ki altyapısal olarak bir şeyler duymak istiyor. Bunda da haklı. Bu başarı hikayelerinde çok iyi noktalara gelmiş öğrencilerin sadece 12. sınıfta başarılı olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Bu insanların 9'da, 10'da, 11'de hatta ortaokulda ders grafikleri çok iyi olan öğrenciler. Hiçbir başarı bir yıl içerisinde gelmez. Dolayısıyla bu kanalda Ceren aradığı özellikleri de bulabileceğini söyleyebilirim. Şimdi burada Umutcan Işın adlı bir öğrencimiz diyor ki sayısal derslerde konuyu iyi anlıyorum. Soru çözerken takılıyorum ya da yanlış çözüyorum. Moralim çok bozuluyor diyor. Şimdi burada şunu söyleyebilirim Umutcan. Bir kere sayısal dersler sözel derslere göre daha girift dersler. İnce noktaları daha fazla. Yani sayısal derslerde konu bazlı çalıştığın zaman çok iyi anlarsın. Ama bu bir tarih dersi olmadığı için mutlaka karşına çıkan soruların değişik boyutlarıyla karşılaşırsın ve anlamadığın tarafları da soru çözerek öğrenirsin. Mesela bugün matematikten 50 soru çözdün. 50 soruda 15 tane yanlış yaptın. 15 tane soruyu öğrenmediğin takdirde 35 tane soruyla yetinirsen, yarın da 50 tane soru çözersen hiçbir sonucu değiştiremeyeceksin. Yine 35 tane yapabildiğin doğruları yapacaksın. Yine yapamadığın, anlamadığın soruları yine yanlış yapacaksın. Yani burada sayısal derslerde özellikle eğer bir dersten yanlışınız çok çıkıyorsa ve sürekli test çözüyorsanız yapmanız gereken olay şu. Bugün 50 soru çözdün, 15 yanlışın var. Yarın 50 soru çözme. Gerekiyorsa 2 saatini bu yanlış 15 soruya ayır. Bu 15 soruyu çok iyi anlarsan, analiz edersen bu senin netlerine yansıyacaktır. Eğer bu 15 soruyu iyi analiz edemezsen koşu bandında koşuyor gibi enerji harcarsın, ilerlediğini düşünürsün ama ilerleyemezsin. Bunun dışında şunu söyleyelim, soru çözmek bilgiyi test etmek demektir. Evet, soru çözerken bilgiyi test edersin ama aynı zamanda soru çözerken eksiklerini de görürsün ve konunun o eksik taraflarını da soru çözerek öğrenirsin. Yani soru çözmek bir nevi yeni bilgi öğrenmektir. Moralin bozuluyor diyorsun. Evet, bu olayın negatif tarafı bu. Burada eğer ki moralini bozarsan, kendini yetersiz hissedersen bu dersten uzaklaşmaya başlayacaksın. Alanından uzaklaşmaya başlayacaksın. Bu da seni hayallerinden uzaklaştıracaktır. Bıkmadan, yorulmadan yanlış da yapıyor olsan mutlaka yanlışlarının peşine düştüğün takdirde netlerini yükselteceğine inanıyorum. Bunun dışında Mustafa Yıldırım adlı öğrencimiz diyor ki, hocam 11. sınıfım. Kaynaklarım sayısal derslerin hepsinden 4 tane aldım. Matematikten, fizikten, kimyadan, biyolojiden bu kaynaklar yeterli mi? Şunu söyleyebilirim, fazla kaynak almanıza gerek yok. Neden? Fazla kaynağınız olduğu zaman hiçbir kitabı tam anlamıyla bitiremiyorsunuz.
Kaynaklar da bir yere kaçmıyor. Hepsi kırtasiyelerde satılıyor. Yani istediğiniz zaman ne yapabiliyorsunuz? Herhangi bir siteden sipariş de verebiliyorsunuz. Kaynak bulmakta bir sıkıntı yok. Çözebildiğiniz kadar kaynak alın. Bence 4 tane kaynak çok yeterli. Hatta iyi öğrencilerin özellikleri nedir? Konuyu iyi öğrendikten sonra 2-3 tane soru bankası bitirip daha sonra o dersle ilgili alan denemelerine geçerler. Alan denemelerinden sonra çeşitli zamanlarda deneme sınavı yaparlar. Bence 11. sınıf için eğer bu 4 tane kaynağı bitirdiğin takdirde çok başarılı bir noktada olacağına inanıyorum. Umutcan Ertat demiş, 10. sınıfım hocam. Kendi çalışma stilimi nasıl bulabilirim? Çalışma stilleri nelerdir? Şimdi bunun cevabı Umutcan bende değil. Aslında bunun cevabı sende. Çünkü binlerce çalışma metodu var. Kimisi kütüphanede çalışır anlar, kimisi evde çalışır anlar, kimisi arkadaş grubuyla çalışır, kimisi tek başına çalışır, kimi yazarak çalışır, kimi okuyarak çalışır. Yani burada bunu keşfedecek olan sensin. Şimdi biz öğretmenler siz öğrencilere yardım edebiliriz ama öğrencilere yardım edebilmemiz için o öğrencinin kendi ders stilini çözmüş olması gerekiyor. Eğer siz kendi ders stilinizi çözmüşseniz ve o ders tekniğiyle ilgili sıkıntılarınız varsa biz o sıkıntıları giderebilen kişiler olarak size yardım edebiliriz. Ama şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın dediğimiz zaman benim stilim senin tekniğin olmayabilir. Bu açıdan en önemli teknik nedir dersen masada geçirdiğin vakittir. Eğer masada vakit geçiriyorsan, verimli vakit geçiriyorsan, hangi şekilde vakit geçirirsen geçir mutlaka ders çalışıyorsundur. Bu da seni hayallerine götürecek verimli bir yoldur diyebilirim. Bunun dışında Ali Kadir Artuç'un bir sorusu var. Hocam bu eski nesil sorular var, bir de yeni nesil sorular var. Ben bu yeni nesil soruları başarılı bir şekilde yapıyorum. Yeni nesil sorularda kimi zaman zorlanıyorum. Pardon, yeni nesili rahat yapıyorum, eski nesilde zorlanıyorum diyor. Şimdi burada bu aslında iyi öğrencilerin sorunu arkadaşlar. İyi öğrenciler çok zor sorulara alışıyor. Hep zor sorular çözüyorlar. Hani bir çarpım tablosu gibi düşünün. İşte sürekli öğrenciye 9 kere 8 kaç diyorsun, 9 kere 6 kaç diyorsun, 8 kere 7 kaç diyorsun, işte 12 kere 12 kaç diyorsun. Hiç 2 kere 3 kaç demiyorsun. Bir anda bir gün çıkıyorsun diyorsun ki 2 kere 3, öğrenci şaşırıyor. O kadar basit bir soru ama hiç basit bir soruyla karşılaşmadığı için burada bir kekeme durumu olabiliyor ya da yanlış cevap bir anda verebiliyor. Bu öğrencinin aslında yetersizliği değildir. Burada sana iki kaynak önerebilirim. Tonguç Yayınları'nı alıp çözebilirsin. Tonguç Yayınları Kolay, orta, zor şeklinde kitapları, soruları belirlemiş olan kaynakları var. Buradan yararlanabilirsin. Bunun dışında Okyanus Yayınları var arkadaşlar. Okyanus Yayınları'nda da birinci dereceden, ikinci dereceden, üçüncü dereceden ya da bronz sorular, gümüş sorular, altın sorular diye soruları kademe kademe ayırmışlar. Böylece test çözerken hem kolay soruyu, hem orta zorlukta soruyu, hem de zor soruyu bir anda çözme imkanına sahip olduğun takdirde bence böyle bir sorun bir daha yaşamayacaksın. Burada başka bir arkadaşımızın şu sorunu var. Hocam hiçbir şeye odaklanamıyorum. Her şeyden çabuk sıkılıyorum. Ders çalışamıyorum. İstek yok. Ders videolarını izleyemiyorum. 10. sınıfım 11. sınıf olacağım. Kendimi düzeltmek istiyorum. Bu yorumu kim yapmış? Özlem Toksun adlı öğrencimiz yapmış. Şimdi bir kere Özlem'in içerisinde bir ders çalışma isteği var. Bu çok olumlu bir şey. Birçok öğrenci böyle bir arzu içerisinde de değil. Yani sorgulama yok. Yani ben ders çalışmalı mıyım, çalışmalı mıyım, ben mesleğimi icra edebiliyor muyum? Böyle bir kaygısı yok yani. En azından ders çalışmayan öğrencilerin bu tür itirafları bile bana çok faydalı geliyor. Şimdi ben şöyle bir örnekle açıklayacağım. Benim bir öğrencim vardı zamanında. Bir gün ona soru sordum. Soruyu bilemedi. Bu üst üste devam eden bir süreç oluşturmuştu. Yanıma çağırdım. Dedim senden çok memnundum ama dedim sen dedim artık dedim ders çalışmıyorsun. Bir baktım kız öğrencim hüngür hüngür ağlamaya başladı. Neyin var dedim. Hocam dedi inanın dedi ders çalışıyorum. O kadar çok ders çalışıyorum ki dedi. Ama dedi algılayamıyorum, öğrenemiyorum. Sizin sorduğunuz sorulara cevap veremiyorum. Benim de aklıma şu geldi. Kızım dedim yani ben doktor değilim. Ama bir öğretmen olarak hani bir arabayı düşünün arkadaşlar. Bir arabanın marşına basmadan önce, motor çalışmadan önce o arabanın yağının tam olması gerekir, suyunun olması gerekir. İşte fren yağının, hidroliğinin olması gerekir, tekerin patlak olmaması gerekir ki arabanın çalışma şartları sağlanabilsin. Şimdi öğrencinin de çalışma şartları vardır. Yani öğrencinin fizyolojik özellikleri vardır. Şimdi dedim ki öğrencimize sen dedim hiç tahlil oldun mu dedim. Mesela git dedim bir sağlık ocağına dedim aile hekiminden bir B12 vitaminine baktır dedim. Demirine baktır, ferritinine baktır dedim. Hani bazı vitaminler vücutta eksik olduğu zaman bu öğrencilerimiz odaklanamıyor biliyorlar arkadaşlar. Neyse 2 gün sonra bir baktım annesi geldi. Bana dedi ki hocam çok teşekkür ederim dedi. Siz dedi benim kızıma bunları bunları söylemiştiniz. Ne oldu dedim. İşte dedi biz dedi bir ay önce dedi doktora gittik dedi. Doktor dedi tahlil yaptı dedi. Kızımın dedi demiri dedi B12 vitamini dedi çok eksikti dedi.
Ve dedi ben dedi kızıma dedi iğne yaz doktor bey yazdı dedi. Ama kızım dedi iğneyi bir türlü olmuyor dedi. Siz de dedi bir şekilde bunu söylemiştiniz dedi. Geldi bana anlattı. İğne olmak istediğini söyledi. Sağlık ocağına gittik ve tedavilerine başladı dedi. Daha sonra kız öğrencimi yanıma çağırdım işte 10-15 gün sonra. Hocam dedi şu anda dedi çok rahatım dedi. Algılamam değişti dedi. Artık odaklanabiliyorum, ders çalışabiliyorum dedi. Özlem'e de bunu söyleyebilirim. Yani belki Özlem sende de bu odaklanamama sorununun nedeni fizyolojik olabilir. Belki ders çalışma alışkanlığını kaybetmiş olabilirsin. Eğer sorun fizyolojik mi değil mi bir hekime danışmanı bu konuda öneririm. Eğer sorun fizyolojik değilse senin bir ders çalışma alışkanlığını yani beyninle vücudun arasında bir konsantrasyon eksikliğini söyleyebilirim. Gerçekleri biliyorsun ama harekete geçiremiyorsun. O zaman ne yapman lazım? Yavaştan başlaman lazım. Bugün yarım saat, yarın 40 dakika, ertesi gün 45 dakika. Bu 21 gün alışkanlığı vardır psikolojide arkadaşlar. Eğer bir işi 21 gün sürekli yaptığınız takdirde o işten kopamaz, onu kabullenir bir duruma gelirsiniz. Özleme de benim söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Sizden gelen soruları cevaplamaya çalıştım. Eğer kafanıza takılan sorular varsa arkadaşlar bu soruları kanaldaki yorum kısmına yazın. Ben bu soruları mutlaka inceleyeceğim ve sizlere geri dönüş yapacağım. Şimdilik hepiniz sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.